Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci bölümümüzü çekiyoruz. Robocraft oynuyoruz. Bir önceki bölümümüzde e, Robocraft nasıl indirilir, kurulur onu gösterdik. Yanımda Murat var. Selam ver Murat.
Merhaba.
E, şimdi arkadaşlar biz Muratcan'la beraber nasıl bir V S'ye gireceğiz beraber. Önce tab, tab tuşuna basıyoruz. Sosyal yazıyor burada. Buna tıklayınca arkadaşlar ekliyoruz. Friend'de Murat, Murat Yam'ın, yani arkadaşımızın ismini yazıyoruz ve add friend'e abanıyoruz. Ve karşıdaki arkadaşımız şuna tıklayarak, en üsttekine tıklayarak kabul ediyor. Sonra grup diye bir şey var V S'lere girerken. Bundan ekliyoruz. Böyle. Ben de abanıyorum buna da. Muratcan geldi mi Platons?
Hayır gelmedi.
Ee, sosyale girsene bir.
Dur ben yollayayım sana.
Muratcan e, sen offline'sın şu an. Açık değilsin.
Ha, dur tamam, hemen çıkıp gireyim.
Ben o online miyim? Bir baksana.
Online'sın, sende sorun yok.
Tamam. Ee, sen gelesiye kadar.
Arkadaşlar bu gibi durumlarda biri online biri offline olunca offline olan oyuna çıkıp girsin, düzelir.
Aynen. Ben de bu oyundan bahsedeyim. Ee, öncelikle tier birden başlanıyor. Ee, şurada gösterilir zaten. Tier bir e, ne kadar çok eşya koyarsak tier iki, tier üç, tier dört diye atlarız. Ve tier ona kadar çıkabiliyor. on en iyisidir arkadaşlar. Ee, ve Q tuşuna basarak buradan silahlarınızı seçip işte kanat filan T H'den bunlar tier atladıkça bunlardan satın alabiliyorsunuz. Ben biraz daha para biriktirip almaya çalışacağım. Ee, işte böyle bir oyun. Arabamı kendimiz yapıyoruz dediğimiz gibi. Şunları şöyle yerleştireyim yeterse. Yetmedi. İki tane alalım. Şimdi Muratcan gelesiye kadar o zaman ben bir V S'ye gireyim.
Geldim kanka, gerek yok.
Geldin mi? Ha tamam.
Hı hı, oyundayım.
Oyundasın. Bakayım. Hala şey offline'sın.
Şimdi
Girmemişim ki de oğlum da. Ah şimdi oldu.
oyundayım şu an.
Tamam. Platons'u yolluyorum tekrar ben sana.
Yolla. Hı, geldim.
Geldi. Kabul et.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar düzeldi.
Arkadaşlar video çektiğim için e, V S'ye girerken oyun biraz geç açılıyor. O yüzden ben videoyu durdurup tekrar devam ettireceğim. Evet Muratcan başlasın. Evet arkadaşlar Boss Battle'a girdik şu an. Boss demek e, karşı takımda birden üçe kadar kişi oluyor. Ve onlar dokuz sekiz tier oluyor. Ve bize saldırıyorlar dört, e, küçük tierlilere. Biz de onlara karşı mücadele ediyoruz. Bakalım ne olacak.
Arkadaşlar normalde bosslar e, üç kişi olmuyor, bir kişi oluyor. Bunlar bizim Muratcan gibi team oluşturduğu için, grup kurdukları için üç kişi oluyorlar. Aha biri şurada. Şunu ateş et. Vuramadım. Muratcan şu gördüğünüz gibi yeşil yazıyor. O havada mı uçuyor?
Evet.
Aynen. İyileştiricisin değil mi sen?
Aynen, gel gel.
Ben saldırıyorum.
Arkadaşlar friend'de olan arkadaşlarınız maçlarda yeşille yanar.
Aynen.
O yüzden onların yanına gitmeye korkmayın yani. Başka bir takımdan mı diye şüphelenmeyin. Oo, boss ta tam altıma sıktı. Son anda sıyrıldım. Ah gene. Oo, çok fena.
Tier yedi boss var kanka, ben tier yediye giriyorum valla.
Ah. Çok feci vuruyorlar bosslar.
Vurdum. Oo, altmış altı, yüzde altmış altı kaldı. Oğlum üçü bir.
Kanka gel gel tepelere çıkalım. Öleceğiz.
Ana bana dalıyor, bana dalıyor. Aa, ölüyorum.
Kanka geliyorum.
Ölüyorum. Kalmadı hiçbir şey. Ana gittim ben.
Ana şimdi bana taktı.
S M G falan hepsini dizmişler.
Mert beni izle. <laughs> Lanet olası boss.
Bosslardan ama fena para çıkıyor ha. Alın işte. Benim al.
Arkadaşlar bir maçtan, klasik bir maçtan elli milyar geliyor bosslara.
Of, fena gittim Murat. Aynen. Neyse çıkalım Muratcan.
Aynen.
Yeni bir V S'ye girelim. Yani böyle olmayacak.
Aynen.
Çok tuhaf oldu. Fazla.
Ya grup kuruyorlar yani.
<laughs> Grup.
İkimiz gibi.
Bize de grup giriyorlar.
<laughs> Aynen.
<laughs> Bizim arkadaşımız Burak var. <laughs> Şey diyor, bu kadar yarrak fazla diyor.
<laughs> Allah'ım ya.
Ha bu arada arkadaşlar, e, bu kanalımızda e, küfür edebiliriz. Yani aile derecelerine girebilecek bir şekilde sövebiliriz. Yani kusura bakmayın, yani beğenmiyorsanız çıkın gidin arkadaşlar. Tepemize attırmayın yani. Neyse.
Klasik ergenlerin yaptığı şeylerden. Bütün çocuklar neredeyse yapıyor.
Aynen başla pampa.
Ama ben pek faz, fazla etmem.
Baş, başla. Şu sağ üst köşede gördüğünüz gibi Enter Quick olduğu zaman e, arkadaşımız da girmiş oluyor ve başlıyor oyun. Oo, tier dört. Aha, karşı takımda tier üç var.
Kanka o benim.
Hiç kusura bakma, ben bana kaptırma. Sen nasıl öldüreceksin de?
Arkadaşlar normalde benim diğer tier yedilik var da tier dörtlükleri seçtim.
Aynen, ben iki gün önce zaten iki gün önce alabildim bilgisayarımı. Yasaklanmıştı belli bir nedenlerden dolayı. Bu da beni beleş bilip gitmiş yedi tier olmuş. İki gün önce, bir aydır yasak. Bu yedi tier oldu. İki gün önce aldım. dört tier oldum.
<laughs>
Yani Muratcan kaçış yok. Bakın şu arkamda gördüğünüz bana bir şeycikler ateş etmeye çalışan arkadaşımız o.
Aynen, ben onun canını iyileştiriyorum. Ama arkadaşlar söyleyeyim, Medik az tier veriyor ve Medic'in asıl görevi takım arkadaşlarını iyileştirmek. Medic'le gidip adamlara saldırırsanız öldürme oranınız çok az.
Aynen.
Yani neredeyse öldüremezsiniz.
Aynen, çok az canı gidiyor. O sniper'cı var, lazer tutuyor, beni beni indirecek o. Ben kaçar. Sana kolay gelsin bro.
Kanka benden ayrılma, seni ben iyileştireceğim. Ölebilirsin.
Sen ölürsen beni kim iyileştirecek? O yüzden kaçıyorum ya.
Tamamdır. seksen dörtlü iyileştireyim, yazık çocuğa.
O basıyor gidiyor oğlum.
Herife bak. Oo kanka sakın o adamı takip etme. üç dört tane adam var orada.
Gördüm pampa.
Oo taradı beni. doksan dokuzum kaldı.
Arkadan da alacağım lan. Abi bu elde kimseyi kesemezsem kafayı yiyeceğim ya.
Aynen.
Arkadaşlar beş tier olunca ben uçak yapacağım. Size de gösteririm belki yaptığım şekli.
Hı, tamam. Sonra alan temizlendi.
Bir kişi var oğlum. Neyin kafasını? Neresi temizlenmiş?
Ya bu taraflar temizlendi.
Oo, bizim bölgeyi ele geçiriyorlar. Koş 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 koş.
Abu tamam, sen uç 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 uç, ben şu herifi iyileştireyim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi sol üst köşelerde filan e, bir şeycikler doluyor. Ha, bizim adamlar koruyorlarmış lan.
Au tarıyorlar beni. Mert silahım gitmesin, dua et.
Gitmez. Oo, orada yüz var. Ben onu ben onu şimdi atlayacağım ebesine.
Tamam ben seni iyileştiriyorum, sen seri dal.
Oo, adama fena vurduk. Abi silahları kalmadı. Dal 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 dal. Al işte ya. Gel bölgelerini ele geçirelim. Şu kırmızı ışığın altına gitmek zorundayız arkadaşlar ele geçirmek için. Ve burada bazı ibişler var. Onları ben şimdi tecavüz edeceğim. Ya da onlar bana.
<laughs> Tamam onlar sana.
A, kanka iyileştir. İyileştir aceleyle. Biz biraz, ben biraz beleşçilik yapıyorum.
<laughs>
Sıkıyorum, hasar alınca direkt al. Onu, onu ben niye vuramıyorum lan? Adam dibimde vuramıyorum. Iskalıyorum.
Beyler bırakın, o adam benim dalan en adi.
Oo, bende bir şey oldu lan. Teker.
Yes. Hadi geber geber, gebertemedim.
Sen değildin. Oğlum orada bir sürü adam var.
O hadi o benim, o benim, hadi bari bu benim. Ah.
O da değil. Çünkü oğlum seni iyileştirirsin.
O da değil. Abu bir tane daha, onu, onu da kaçırdım.
Onu o be, ya. Bakın arkadaşlar sağ üst köşede gördüğünüz gibi ben göstereyim ha. Şöyle göstereyim. Şurası dolarken şuraya gelince biz kazanıyoruz. Eğer bizi ateş ederse kazanmamız geçer. Yani ya
Ateş yediğimizde o çizgi azalır arkadaşlar.
aynen. Ama şurası dolduğundan itibaren sadece şuraya kadar filan. Biri bize sıkıyor mu? Yok.
Şu an ters döndü.
Karşı takımdan sadece bir kişi kalmış.
Heh.
Kifsiz adı. Ben onu arayacağım. Bizimkiler geçire dursun. Beyli daha kill alamadan geçtim ya.
Ah.
Arkadaşlar tank lastiği takmayın bence. Tank lastiği çok yavaş. Siz mesela...
Sana ne arkadaşlar, takın takın. Tak. Ya sana ne Murat?
Oğlum bence takmaz.
İstediğini yapabilir. Bana çok işe yarıyor yani. Takla atmak imkansız.
<laughs> Aynen.
Oo, fena nakit kazandım şu an. Dur şuradan Twitch'ten ne açayım?
Ne kadar?
Bayağı bir ya, beş bin. Ha, bir saniye arkadaşlar, videoyu iki saniyelik durdurmak zorundayım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, ben videoyu durdurduktan sonra e, oyun on bir yarım saatlik filan e, page atacak herhalde. Oyundan attı Muratcan'la ikimizi aynı anda. Demek ki herkese atmış oluyor. Ve e, otuz minut filan yazıyordu işte. otuz dakika herhalde. Bu olaydan için kusura bakmayın. E, bugünlük bu kadar. Ö- öteki videolarda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.